Nevşehir'e geldik.
Şu an itibariyle Aksaray'dan çıkmıştık biraz evvel. Nevşehir bölgesine geldik. Nevşehir şehrinin içerisindeyiz.
Ve Kapadokya'ya doğru gidiyoruz. Sanıyorum bir 15-20 kilometremiz var. Yolları görerek gitmeye devam ediyoruz.
Kapadokya'yı nasıl anlatırsın Belma?
Kapadokya masalsı bir yer. Binlerce yıl önce <laughs> evet, müzik sesi <laughs> rahatsız etti. Çok yüksek açılmış, böyle açılmaması gerekiyor.
Trafikte, evet.
Mesajımızı da verelim. Kapadokya binlerce yıl önce kurulmuş masalsı bir yer. Sen ne dersin?
Evet. Evet, çok doğru. Evet, çok doğru. Güneş, tabiat ve zamanın birleşip rüzgarın ve zamanın şekillendirdiği topraklar. Buna insanlar burada Kapadokya diyorlar. Kapadokya. Nevşehir'den çıktık şu an itibariyle ilerlememiz Marriott Otel'i geçtikten sonra Ürgüp sapağından sol tarafa dönüş yapacağım. Yani Ürgüp'e giriş yapıyoruz.
Evet.
Evet, evet, işaretleri takip ediyorum.
Daha doğrusu Uçhisar'a mı gireceğiz acaba?
Öyle yapayım. İlk önce Göreme 3 tara girelim, olur mu?
Evet, evet, evet. Buradan dönelim bence.
Evet, daha sonra gireriz.
En sevdiğim yerler diyebilirim.
Çok mistik bir bölge.
Evet, Kapadokya farklı bir bölge.
Ankara plakalı.
Binlerce yıl içinde şekillenmiş bir coğrafyaya geliyoruz. Uzun zamandır da bu bölgeye gelmemiştim. Heyecanlıyım.
Persliler, Hititliler, bir sürü toplulukta Hristiyanlığın erken dönemindeki insanlar bu bölgede yaşamışlar. Oyarak yeraltı şehirleri kendilerini korumak için yeraltı şehirlerinde kendilerini kurmuşlar.
Uçhisar giriş yaptık.
Evet.
Belediye güzel çalışmış, bölge güzel.
Biz bir zamanlar bu otelde kalmıştık, hatırladın mı Ali?
Evet.
Hatta bisiklet turları yapardık burada. Çok güzeldi.
Şu an bakımda
Umut küçüktü o zamanlar. Yavaş yavaş görünmeye başladı
Uçhisar Kalesi.
Uçhisar Kalesi, evet.
Tur otobüsleri yine her zaman gibi yoğunlukta. Testi kebabı ve şarabı meşhur. İzleyenlerimize bir evet,
Yani bu bölgenin, Uçhisar'ın değil de Kapadokya genelinin.
bölgesini. Uçhisar Belediyesi ve çarşı merkezi. Evet, kale tam karşıda. Türk bayrağının olduğu yer. Çıkabilir miyiz o kaleye?
Bu kaleye Kapadokya'nın sessiz bekçisi deniliyormuş.
Tepeye.
Kapadokya'da vadinin ortasında yükselen bir gözetleme kulesi gibiymiş.
Evet, şekiller bu. Bazı bu yapılar restore edilecek. Kapadokya Emlak burayı satıyor.
Taş evler.
Ve meşhur Uçhisar Kalesi tüf kayalardan oyularak yapılmış savunma yerleşim yeri olarak geçiyor. Ve en tepesinden tüm Kapadokya izlenmektedir. Tüm alanı görüyor. Kapadokya bölgesinin en güzel yerlerinden biri.
Willst du da jetzt noch ein Foto da drüben oder wie?
Şimdi kalenin içine girmeye çalışalım. Bakalım. Uçhisar Kalesi'nin girişi Kapadokya bölgesinin zirvesi olup deniz seviyesinden yaklaşık 1350 metre yüksekliktedir. Konik formdaki kaya rüzgar, yağmur ve erozyonlardan dolayı yüzyıllar içinde şekillenmiştir. Burada ki 9000 metre alanı kaplayan bir alana sahip. Yukarıya doğru çıkalım bakalım.
Bir yere kadar asansör çıkıyor, bir yerden sonra yine böyle aynı minare şeklinde duran çıkıyor. Tamam.
Arkadaşlar daha henüz epey bir çıkış yapacağız. Ama şöyle bir genel almaya çalışayım.
Bu Göreme'ye giden yol Belmacığım. Şu Göreme Kızılırmak kenarı olan yer Avanos. Göreme. Evet, çok güzel bir bölge ya. Çok mistik.
Ürgüp ne taraf?
Bir üst kata daha çıktık. Buradan manzara Belma daha güzel gözüküyor.
Karşıda bir otel yapılmış yeni sanıyorum. Çok güzel bir manzara.
Yani balona binmeye de bu kadar yüksekten gerek yok.
Gerek yok.
Bakın. Böyle işte. 200 euro verilmez, değil mi?
Ve daha bu kadar daha çıkılacak ama biz çıkabilir miyiz bilmiyorum.
Daha çıkacağız.
Yoruldum ben.
Çıkarız inşallah. Çok gençsin. Kalenin tepesine çıktığımızda diyorsun, Erciyes Dağı'na kadar tüm bölgeyi görebileceğiz, değil mi?
Evet, göreceğiz. Gerçekten çok güzel bir seyir terası olmuş. Her merdiven çıkışlarında böyle teraslar yapmışlar. Küçük küçük. Bizi alıyor değil mi? <laughs> Evet, güzel.
Evet. Turn off the camera. Arkadaşlar son zirveye yaklaşıyoruz. Dinlene dinlene çıkıyoruz.
Ama çok yüksek ve dik.
Çok yüksek ve dik. Arkadaşımız da What do you think about the high?
Yeah, you can look it for that around the city.
Very high. Yeah, beautiful.
Kanalımız.
Yeah.
Yeah, beautiful. Yeah, from Non Korea and China, from China.
From Korea? Oh, China. Very nice.
Yeah, good day.
Good holidays. Belmacığım nihayet zirveye geldik.
Evet, çok zordu.
Evet. En üst bölgedeyiz arkadaşlar.
Ama manzara çok güzel. Ne varmış oralarda?
Kuyu burada. Doğal hava şartlarından oyuklar ya da bacalar.
Havalandırmalar belki.
Oh, view! Müthiş.
Güzel bir manzara. Gözün görebileceği en güzel manzaralardan biri.
Müthiş. Evet, Türk bayrağımız dalgalanıyor zirvede. Zirveden, Uçhisar'ın zirvesinden, kaleden şu anda Uçhisar beldesinin çekimini yapıyorum. Çarşılar, belde bu bölge. Karşıki yol Göreme ve Ürgüp'ün birleştiği ana yol.
Kalemizden, tepeden, zirveden aşağı indik ve çıkış yapıyoruz. Belki bir gözleme molası verebiliriz. Fiyatlar gayet uygun. Çıkış bölgesindeyiz. Ben hacım herhalde çıkıştayız değil mi?
Evet ama burası biraz dikkatli inmen gereken bir yer.
Evet. İniş ve çıkışlar birleşiyor. Asansör sistemi daha kurulmamış herhalde.
Asansör sistemi de bence doğru olmazdı. Çünkü tarihi ve nostaljik bir yer olduğu için bence buraya teknoloji girmemeli.
Kolezyum, evet, Kolezyum da girmiş biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, İtalya Roma'da
Roma'da. Ha.
resim sergisi. Şimdilik hoşça kal. Göreme'ye doğru ilerliyoruz. Yola çıkıyoruz. Uçhisar Şarap Evi. Tursan Kocabağ Gülor marka şaraplarımız. Renault'un arabalarını gördün mü? Renault'un Twizy. Üç tekerleklileri gibi değil mi?
Evet, manzarayı görüyor musunuz? Müthiş.
Biz o tepedeydik değil mi?
Evet, Uçhisar Kalesi bu yönünden şimdi de görüyoruz. Hep turist otobüsleri o kadar çok ki. Bakın.
Develer develer.
Bir sonraki videoda Göreme'de görüşmek üzere. Hoşça kalın.